Tamam. Evet arkadaşlar, öncelikle bugün e, Karabük'te gerçekten e, güne güzel bir haberle uyanmış olduk. Bildiğiniz gibi Karabük hem turizmde, hem tarımda, hem kültürel değerlerde, hem tarihi değerlerde gerçekten birçok değere sahip. Bu değerlerimizin tanıtılması, gelecek kuşaklara aktarılması, aynı, aynı zamanda da markalaşması konusunda Karabük'teki tüm e, aktörlerle birlikte işbirliği içerisinde çalışmalarımız devam ediyor. Bugün e, aldığımız bir haber e, tarımsal bir ürünümüzle alakalı. Bildiğiniz gibi e, Karabük ilimizdeki tarımsal değerlerimizi, coğrafi değerlerimizi, bu anlamda kültürel ve sosyal anlamdaki el emeği, göz nuru ürünlerimizin tanıtılması noktasında coğrafi işaretle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Şu ana kadar Karabük ilimizde Karabük'ün bu marka değerine katkı sağlayacak ürünlerimizle ilgili şu ana kadar dokuz ürünümüzün ulusal anlamda e, coğrafi işareti bulunmakta. En son biliyorsunuz e, Eskipazar ilçemizdeki Sarı Traverten'in coğrafi işaretini aldık ve bunun da tescilini yaptık ve böylece Eskipazar Travertenimizin de bu anlamda ulusal anlamda tanıtımına katkı sağladık. Tabii bildiğiniz gibi bu coğrafi işaretle ilgili konular e, ve bu anlamdaki tescil işlemleri sadece ülkemizde ulusal bazda yürüyen bir konu değil. Aynı zamanda bunun uluslararası e, alanda da devam eden konular var. E, iki bin yirmi dört yılında e, bildiğiniz gibi safran ürünümüz, altın safranımız Avrupa Birliği'nden coğrafi işaret alınarak ülkemizdeki on dokuzuncu Avrupa Birliği'nden coğrafi işaret alan ürünümüz olmuştu. Ülkemizde de baharat dalındaki ilk coğrafi işaret alan e, ürünümüz oldu. Arkasından tabii bu cesaretle birlikte Karabük Valiliğimizin koordinasyonunda tüm kurumlarımızla birlikte işbirliği içerisinde safrana yeni kardeşler, yeni arkadaşlar ekleme noktasındaki çalışmalarımız devam etti. Bununla birlikte e, en özgün ürünlerimizden birisi olan Yenice Ihlamur balımız vardı. Yenice Ihlamur balımızı Kalkınma Ajansımızın teknik desteği, aynı zamanda yerelde Yenice Kaymakamlığımız, Tarım İl Müdürlüğümüz, Arıcılar Birliğimiz ve diğer e, işbirliği yaptığımız kurumlarımızla birlikte e, sürecini başlatmış olduk. E, başlattığımız süreci geçen yıl e, yirmi beş Ekim'de Avrupa Birliği'ne o anlamda başvurumuzu yaptık. Gerekli incelemeler yapıldı. Gerekli incelemeler yapıldıktan sonra üç ay önce e, ilana çıktı. üç ay boyunca ilanda kaldı ve bugün itibariyle de Avrupa Birliği'nin e, resmi gazetesinde yayınlanarak Yenice Ihlamur balımız e, bu anlamda ülkemizin kırk üçüncü ürünü olarak Avrupa Birliği coğrafi işaretini almış bulunmaktadır.
Gerçekten bu bizim için e, güzel bir haber. Ülkemiz için güzel bir haber. Karabük'ümüzdeki ürünlerimizin, değerlerimizin markalaşması noktasındaki bu yolculuklar bizim için kıymetli yolculuklar. E, ulusal e, coğrafi işaret e, yolculuğundan sonra Avrupa Birliği coğrafi işaret yolculuğunun da bu şekilde sonuçlanması e, bizleri e, ziyadesiyle sevindirmiş oldu. E, güzel bir haber oldu. Bundan sonra tabii ki çalışmalarımız devam edecek. E, hepinizin bildiği gibi Yenice özel bir ilçemiz. Karabük'ün yüzde yetmiş dördü ormanlarla kaplı. Yenice'nin yüzde seksen yedisi ormanlarla kaplı. Tabii biyoçeşitliliği zengin bir ilçemiz. Orman varlığımız o anlamda kıymetli, açıkçası çeşitlerimiz var. Oradaki özellikle balcılıkla uğraşan, arıcılıkla uğraşan esnafımızın, vatandaşlarımızın tabii şu ana kadar dikkat çeken çalışmaları vardı. Bu anlamda da bu tescille birlikte İnşallah Yenice'nin o biyoçeşitliliği bal düzeyinde tescillenmiş oldu. Bundan sonra ıhlamur kokulu, çiçek kokulu balımızın hem ülkemize hem Avrupa'ya hem dün, tüm dünyaya tanıtımı noktasında da bir mesafe aldığımızı düşünüyorum. İnşallah bununla birlikte şu anda çalışmalarımız da devam ediyor. Ee, ulusal anlamdaki coğrafi işaret sayımızı bundan sonra dokuzdan daha yukarılara çıkartma noktasında Avrupa Birliği'nden coğrafi işaret alan ürün sayımızı da inşallah ikiden üçlere, beşlere, onlara doğru bir e, çalışmalarımızı devam edeceğiz. Ben e, açıkçası Karabük'te bu e, coğrafi işaret e, başvurusu sürecindeki tüm işbirliği yapan kurumlarımıza, emek veren tüm arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Basınımıza, siz değerli temsilcilerine teşekkür ediyorum. Sizler her zaman bu konuda bizim sesimiz oldunuz. Karabük'te güzel bir şey olduğu zaman bunu tüm dünyaya ve tüm ülkemize duyurdunuz. Bugün de bu sevinci sizlerle paylaşmış oluyoruz. Ben tekrar hayırlı olsun diyorum. Markalaşma yolunda atılan önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra da e, açıkçası Karabük'ün turizmde, tarihte, kültürde, doğada, tarımda, her anlamda markalaşması ile ilgili ulusal ve uluslararası düzeyde yeni markalar oluşturması noktasında çalışmalarımızı valiliğimizin koordinesinde e, yoğun bir şekilde devam ettireceğiz. Ben hayırlı olsun diyorum. İnşallah e, Yenice ıhlamur balımız safranla birlikte artık iki kardeş olarak devam eder. Bundan sonraki hedefimiz yanına üçleri, dörtleri, beşleri eklemek. Ben tekrar hayırlı olsun. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza sizlerin aracıyla teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Soru sorabilir miyim size?
Tabii ki buyurun Orhan.
Bundan sonraki ne gibi katkıları olacaktır e, bu coğrafi tescilli?
Yenice Ihlamur Balı'na?
Tabii ki arkadaşlar, şimdi bildiğiniz gibi tabii ki Yenice Ihlamur Balı sadece coğrafi işaret alındıktan sonra bizim tanıdığımız bir ürün değil. Ee, ancak e, bu şekilde ulusal coğrafi işaretler ya da uluslararası alandaki Avrupa Konseyi'ndeki e, bu tesciller tanınırlığını artıracağından dolayı açıkçası hem ülkemiz adına hem ilimiz adına hem ilçemiz adına bir ürünün tanıtımı çok daha yoğunlaşmış olacak. Az önce de yaptığım açıklamadaki gibi marka değerini artırmış olacak. Markalaşma kıymetli. Hem bu anlamda e, ticari anlamda, pazarlama anlamında Yenice Ihlamur Balımızın Avrupa Birliği'nden coğrafi işaret almış olması, bundan sonra bu ürünün ticarileşmesi, bu ürünün markalaşması, bunun piyasa değerinin artırılması ve hak ettiği değeri görme noktasında mutlaka ki bu alınan coğrafi işaretin ve bu tescilin çok e, bizim için e, faydalı olacak. Aynı zamanda hem ülkemizden hem de yurt dışından e, bu anlamda ticari e, faaliyetler yürütüldüğü zaman artık insanlar tabiri caizse bu şekildeki tescilli olan ürünlere yönelme noktasında bunların pazar payının artırılması, bunların ekonomik değerlerinin katkısının artırılması noktasında da e, bu tescil belgesinin bu anlamda bize çok faydası olacağını düşünüyorum. İnşallah bundan sonra e, arıcılarımız ve bu işle iştigal eden vatandaşlarımız hem daha yüksek gelirler, ekonomik değer elde ederler, hem de bundan sonra e, balcılığın, arıcılığın geliştirilmesinde de bu anlamda da bize katkı sağlayacağını değerlendiriyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, bizlere teşekkür ederiz arkadaşlar.
Fotoğraf alabilir miyim?